Niye gece yarısı, niye generaller? Kabul edilebilir bir olay asla değildir.
Türkiye Değişim Partisi Genel Başkanı Mustafa Sarıgül, çeşitli ziyaretlerde bulunmak amacıyla geldiği Edirne'de önceki gece 103 emekli amiralin imzasıyla yayınlanan bildiriye tepki gösterdi. Selimiye Camii'ni ziyaret ettikten sonra basın mensuplarına açıklama yapan Sarıgül, kışlaya siyasetin girmemesi gerektiğini belirterek yayınlanan bildirinin amacını aşan, kabul edilmesi mümkün olmayan bir açıklama olduğunu söyledi.
Türkiye'mizde ne yazık ki demokrasinin yeteri kadar kavranmadığını, demokrasinin ne olduğunu hala anlamayanların olduğunu büyük bir üzüntüyle görüyoruz. Demokrasi bir ülkenin hak ve özgürlükleridir. Ülkemizdeki herkesin sandığa saygı göstermesi şarttır. Herkes görüş ve düşüncelerini söylemekte serbesttir. Ancak askerlerimiz sadece bayrağımız ve toprağımız, hudutlarımızı korumakla görevlidir. Siyasal gelişmeler mutlaka ülkedeki siyasi partilere bırakılmalıdır. Kışlaya siyaset girmemelidir. Kışlada siyasete asla ve asla karışmamalıdır. Niye gece yarısı, niye generaller? Kabul edilebilir bir olay asla değildir. Montreux Türkiye'nin tapusudur. Uluslararası alanda son derece önemli diplomatik bir başarıdır. Haklı olmak ayrı, haklı kalmak ayrı. Haklıyken haksız duruma düşmemek lazım. Bu bildiri amacını aşan, haddini aşan, hiçbir demokratik ülkede kabul edilmesi mümkün olmayan bir açıklamadır. Hangi mantıkla, hangi amaçla gece saat 3'te neden ihtiyaç duyulmuştur? Bunların üzerinde detaylı bir şekilde durmak gerekir. Türkiye Değişim Partisi'nin anlayışı seçimle gelen mutlaka ve mutlaka seçimle gitmelidir. Türkiye Değişim Partisi'nin anlayışı en büyük güç ülkemizde yurttaşlarımızın demokratik gücüdür. Millet iradesinin üstünde hiçbir iradeyi kabul etmemiz mümkün değildir.